İş gücünün yakın zamanda altı veya yedisi yapay zekadan dolayı işsiz kalabilir. Ayrıca bir puanlık teknolojiyle artan verimlilik yaklaşık binde üç puanlık geçici işsizlik artışı şeklinde bir oranla karşımıza gelebilir diyor. Ee, ünlü kuruluş PricewaterhouseCoopers diye, yani P W C diye bir kuruluş var biliyorsunuz. iki bin yirmi beş Global Yapay Zeka e, Jobs e, barometresine göre analizinde yapay zeka en çok maruz kaldığı sektörleri o kadar çok derinden etkileyecek ki e, bu kişilerin gelirleri en az üç kat daha düşecek diyorlar. Yani büyük bir e, felaket.